Radyo Tiyatrosu. Katipler. Yazan Serkan Karakoç. Seslendirme Yönetmeni Selma Yeşilbağ. İkinci Bölüm.
Ya Çınar, böyle lambur lumbur gidiyoruz ama adam ya gerçekten tehlikeliyse?
Büyük ihtimalle öyle ama çağırmış bizi, gitmezsek olmaz şimdi.
Acaba Ferzende abiye haber verse miydik?
İyi olurdu ama bir şey çıkmazsa da dilinden kurtulamayız.
Şimdi epeyce de uzakta oturuyormuş. Burada yalnızca tekli villalar var diye biliyorum.
Paralı bir tip herhalde.
Neyse, battı balık yan gider diyelim o zaman. Güpegündüz bir şey olacağını sanmıyorum. Ama bak bir şey olursa senin avukat kimliğine güveniyorum, haberin olsun.
<laughs> Ben de senin Üsküdar Selamsız'da oturduğun yıllarına güveniyorum.
Aa, İstanbul'da beni hep şansım kurtardı. Öyle saçma işlere girdim ki kurtaran Hızır bile diyebilirim ha.
Hızır bizim taraftaysa bir şey olmaz. otuz beş, otuz sekiz numara sol tarafta diyor. O zaman şu tek başına büyük bahçeli olan olmalı.
Vay, düşündüğümüzden de zenginmiş herhalde. Bahçe duvarlarına baksana, kamera dolu.
Burada bürokratlar filan oturuyor yoğunlukla. Neyse, gidip görelim.
İsim falan yazmıyor. Basıyorum zile.
Kim o?
Merhaba, Avukat Çınar Tanyıldız ve ortağım Cihan Toprak.
Tanımıyorum.
Bizi yazar Kemal Bora yönlendirdi. Onun aracılığıyla adresinizi göndermişsiniz.
Onu da tanımıyorum.
Bize ulaşan mesaj Kutup Ayısı kod adıyla gönderilmişti.
Kutup ayısı kim biliyor musunuz?
Evet, ama daha fazlasını öğrenmek de istiyoruz.
Başınızı kaldırıp sol taraftaki kameraya bakar mısınız? Şimdi sağdakine bakın. Güzel. Şimdi siktir olup gidin buradan. Bir bok bildiğiniz yok.
Ee, neydi şimdi bu?
Bir dakika Cihan. Sizin gibi bir keşşafa böyle küfür etmek hiç yakışmadı. Bizi önce çağırıp sonra saklanmak da yakışmadı. Hem birkaç şey biliyoruz bence. Kutup ayısının doğadaki süper yırtıcılardan biri olduğunu, başka türler tarafından avlanamayan bir canlı olduğunu biliyoruz mesela. Ama saklanan bir süper yırtıcı pek mantıklı gelmiyor. Yazdıklarınızı zevkle okuduğumuzu da bilmenizi istiyoruz. Bize daha çok anlatmak isterseniz kartımı kapının önüne bırakıyorum. Hoşça kalın. Hadi gidelim.
Keşşaf ne demek ya? Niye böyle konuştun?
Boş ver. Aradığımız adam buysa anlamıştır.
Görüşmeden fazla bir bilgi edinemeyen Çınar ve Cihan aceleyle yola düşüp Lara'nın sözünü ettiği sergiye yetişmeye çalıştılar. Yolda giderken Çınar Tanyıldız, kutup ayısına esaslı bir kanca atmış gibi bir havayla oldukça özgüvenli bir ruh hali sergiliyordu. Ama sanat galerisine vardıklarında bu his uçup gitti. Atilla Çevik'in sergisinin resimlerle ilgili kısmı bitmiş, parti çoktan başlamıştı. Kötü olansa dans eden Lara'nın alkol eşiğini herkesten önce aşmış olmasıydı.
Ne alırdınız?
Ee, ben şu rakıdan alacağım.
Kırmızıdan alayım ben de, teşekkürler.
Keşşaf, bilinmeyen çok önemli bir şeyi keşfeden demekmiş. Niye öyle dedin?
Aynı zamanda izci demek olduğu için söyledim. Aslında benim değil, Cemil'in fikriydi bu. Yazdıklarını okurken gerekli gereksiz izcilikten örnek vermesine takılmış ve acemice bulmuş.
Acemice bulmadığı bir şey yok ki.
<laughs> O da doğru. Bir tek büyük ustalara saygı duyuyor. Cemil bir de yazdıklarında biraz hüzünlü bir yan olduğunu söyledi. Yani sanki kurbanla daha fazla empati kuruyormuş gibi.
Hey, cool adamlar. E hadi biraz gelin dans edelim.
Zaten üç adamla birden dans ediyorsun. Biz de katılırsak fazla olmaz mı?
Hmm, çok sıkıcısın.
Şu bulduklarınızı bana söylememenizden çok hoşlanmadım ha.
Neyi? Ha, sen dersteydin. Cemil hem kitapları hem de adamın yazdığı mailleri okumuş. Ben de dün sabaha kadar oturup okudum işte.
Ben de durmadan okudum. Hem maillerde gönderdiklerini hem de kitapları.
Öyle mi? Ne düşünüyorsun peki?
Kitapları edebi açıdan pek başarılı bulmadım. Ama bir duygu da yok değil. Cemil gibi düşünüyorum ben de. Bu kutup ayısının başına kötü bir şey gelmiş olabilir.
Ben de aynı fikirdeyim. Sanki bir yarası var gibi. O yüzden biraz dikkatini çekmek istedim. Böyle adamlar ilgi çekmeyi en az Lara kadar seviyor. Bir kırmızı daha alabilir miyim ben?
Çınar, bak işine karışmak istemem ama sana bir şey söylemem gerek.
Nedir?
Ya biz artık yakın arkadaş, dost sayılırız öyle değil mi? Hatta babalarımızın başına gelenleri düşünürsek kader ortağı olduğumuz bile söylenebilir.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Bak, o zaman şunu söylememe izin ver. Bence bizim işlerde sürekli kullandığın keskin zekanı ve özgüvenini sosyal yaşamında da kullanmalısın. Ya bu adam Atilla, tabirimi mazur gör ama ya sevgiline düpedüz asılıyor bu herif.
Evet, evet, aynı fikirdeyim. Daha kötüsü Lara da ondan aşağı kalmıyor, öyle değil mi? Ama göreceksin, şimdi yanımıza gelecek. Hah, bak.
Hey, sert adamlar. Yine hangi sert işlerin peşindesiniz? Çınar, söyle. Sert biri misin, değil misin sen? Hı? <laughs> Sinirli sevgilim misin, değil misin? Hı?
Bilmiyorum Lara ama senin sarhoş sevgilim olduğun kesin. Hadi gidelim artık.
Hmm, gitmeyelim, dans edelim.
Lara, çok sarhoşsun. Ayakta bile duramıyorsun. Hadi gidelim.
Hayır, gitmeyelim. Dans edelim.
Başka adamlarla yeterince dans ettin bence.
<laughs> Sen beni ciddiye alıp dans bile etmiyorsun ki.
Ben mi seni ciddiye almıyorum? Cihan, Lara uyumak üzere. Biz gidiyoruz.
Yardım ister misin?
Hayır, sağ ol.
Yarın kahvaltı için çorbacıda buluşalım mı?
Olur olur. Cemil'e haber ederim ben.
Gidiyor musunuz?
Evet, gideceğiz. Gidip içimizdeki süper yırtıcıları kabul edeceğiz. Böylece belki onları yok edebiliriz.
Hmm. Sen kabul etmezsin ki. Hmm.
Her zamankinden mi getireyim? Meşhur, meşhur, meşhur. Üç tane meşhur çorba. İsterseniz çok güzel tuzlama da var. Kelle paça var abi.
Sağ ol, mercimek iyidir. Fazladan biraz roka alalım sadece.
Tabii efendim, tabii, ne demek.
Ulan sanki lütfediyor. Roka alt tarafı.
Ferzende abi geldi.
Ha, hoş geldin abi. E, çorba içer misin?
Ne çorbası lan bu saatte? Ne haber gençler? Haberleri dinleyin şimdi. Evine gittiğiniz çocuğun adı Onur Yılmaz Akalın. Babası kimdir hiç sormayın. Biliyorsunuzdur zaten.
Öyle mi? E niye bu kadar gizli kalmış?
Bu oğlan ya bir şey yapmış ya da başına bir şey gelmiş. Küçüğü ihaleden ihaleye zıplıyor, bunu saklıyorlar sanki. Tahsili filan daha bir iyi, daha başarılı. Ama kafa yerinde değil sanırım. Ya da bir şey olmuş buna. Siz görüştünüz mü?
Tam görüştük sayılmaz abi. Ama senin gibi düşünüyorum ben de.
Buyurun efendim, meşhurlar. Bu da fazladan rokanız efendim. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Hadi bana eyvallah çorbacılar. Dikkat edin ama, babası tehlikeli. Bir şey olursa alo derim.
Abi otursaydın biraz.
Ne oturacağım lan çorbacıda? Sabah sabah.
Tamam abi tamam, görüşürüz.
Görüşürüz Ferzende abi.
Cihan, dün ne düşündüğünü biliyorum. Cemil de alışık. Lara bir şekilde beni zorlamak için yapıyor ama hepsi aramızdaki gelgitin parçaları sadece. Ve tabii ki arkadaşız, tabii ki dostuz. Sen, ben, Cemil, üçümüz. İçinden geçeni söylemen iyi oldu, sağ ol.
Ferzende abiyi de atlama.
<laughs> O daha çok dayımız gibi.
Kapat, onu kapat, kapat, pencereyi kapat.
Diyorum usta, kapatıyorum.
Alo?
Keşşafı nereden çıkardın?
Yazdıklarınızdan izciliğe pek çok gönderme yapmışsınız.
Sonunda birileri yazdıklarımı okudu demek. Aslında polisler biraz okusa beni hemen bulabilirlerdi. Yaptığım her şeyi anlattım bile.
Cinayet işlediğinizi mi söylüyorsunuz?
Sence?
Peki ya sarışın kadın? Onunla yaptıklarınızı da yazmışsınız.
Aylin. Evet. O dönüşümü tamamlamak için attığım ilk başarısız adımdı sadece. Ama zevkliydi.
Dönüşüm mü?
Ben artık başka bir düzlemde yaşıyorum. Başka bir yerde yaşıyorum yani. Eskiden bu kadar değildi. Hem siz ne ayaksınız lan? Avukatım hesabı kurcalıyorsunuz işleri.
Böyle işler ilgimizi çekiyor diyelim. Ve gerçek uzmanlık alanımız.
Babalarınızın da ilgisini çekmiş ama sonunda babayı almışlar bak.
Yakaladıkları adamlar babayı almış asıl. Kaza süsü verdikleri kalleş cinayetler bunu değiştirmez. Hem sen nereden biliyorsun?
Sakin ol şampiyon. Kuşlar söyledi. Ben sizi sevdim aslında. Enteresan iş.
Madem bizi sevdin biraz daha anlat bakalım. Belki biz de seni severiz.
Söyleyeceğim adrese gidin çakma dedektifler. Üçünüz birlikte. Kafa kafaya verirseniz belki bir ipucu bulursunuz. Saksılar çalışıyorsa.
Amacın ne senin?
Görürsün yakında amacımı. İhtiyar korumanıza söyleyin o gelmesin.
Kutup ayısının telefonu ve rahat konuşmaları katipleri heyecanlandırdı. Bir an önce harekete geçip hızla Çınar'ın telefonuna gelen adrese gittiler. Verilen adres, Türkiye'deki izcilik faaliyetlerini finanse eden vakfa ait bir yerleşkeydi. Katipler ne arayacaklarını bilmeden içeri girdiler ama çözüm onları kendiliğinden karşıladı.
Aa, avukat Çınar Tanyıldız mı? Onur Bey'in arkadaşlarısınız. Size bir zarf bırakmıştı. Bugün yarın gelip alırlar demişti.
Onur Bey'in burayla ilişkisi tam olarak nedir?
Onur Bey en eski izcilerimizdendir. Babasıyla birlikte de vakfın en büyük destekçilerindendir. İzciliğe tam gönül vermiş bir aile.
Teşekkürler. Ee, dışarıdaki alanı biraz dolaşmamızda sakınca var mı?
Hayır hayır, ne olacak? Onur Bey'in misafirisiniz. İçecek bir şeyler alır mıydınız?
Hmm, beden terbiyesi. Sadece beden terbiyesi yazıyor. Ha, bir de fotoğraf var.
Hmm, epey eski.
Arkasında ne yazıyor öyle?
Kutup ayısı, az ışık veren güneş, bin dokuz yüz doksan bir. Çocuk yazısına benziyor bu.
Fotoğraftaki çocuklardan biri Onur galiba.
Şu ortadaki sakallı adam. Asıl o kim?
Hmm, eğitmenleri olabilir. Zarfta başka bir şey var mı?
Bakayım bir. Bu ne böyle ya?
Bu ne lan böyle?
Tırnaklar. Kırmızı ojeli tırnaklar.
Alo?
Alo. Takip ettirdiğiniz Onur Akalın bir kızı alıkoymuş. Kızın arkadaşı şikayetçi olmuş. Evinde tuttuğu kesinleşti. Polisler basacaklar.
Tamam, hemen geliyoruz. Ferzende abi.
Kapıyı kapatmış. Kız canlı. İçeride tutuyor. Sizi görecekmiş.
Bizi mi? Neden?
Ben ne bileyim neden. Demir gibi otomatik çelik kapısı var. Açamıyorlar. Polisle birlikte ses verip girin işte. Sizi istiyor illa.
Hadi girelim.
Açıyorum, sakin olun. Balkondayız. Avukat geldi mi?
Geldiler, aç!
Buradayız, üçümüz de.
At silahı!
Ateş etme, sakin olun.
Kızı bırak!
Hayatta merak etme. Baygın sadece. Hareket edersen kızın beynini dağıtırım. Avukat, kitabı iyi okudunuz mu?
Okuduk, evet.
Daha iyi okuyun. Bu duman ne biliyor musunuz?
Kızın tırnaklarını kesip yakmışsın yine. Onun dumanı işte.
Kutup ayısı öğretti bize.
Kutup ayısı sen değil misin ki?
Benim, vuracağım kızı.
Onur, ne yapıyorsun? Amacın ne?
Kutup ayısı benim artık. Vuracağım kızı. Üç.
Bırak kızı!
Vuracağım. İki.
At silahı! At silahı! At silahı!
Polisler alıkoyduğu kadının başına silahını dayamış olan Onur'u vurmak zorunda kaldılar. Onur balkondan aşağı düştü ve başı paramparça oldu. Nüfuzlu bir babası olduğundan olayın detayları açıklanmadı ve basına Onur'un girdiği bunalım sonucu canına kıydığı söylendi. Katiplerse aklı yerinde görünmeyen bu adamın amacını anlayamadılar. Ta ki Onur tarafından gönderilen bir paket bir hafta sonra sahafa ulaşana kadar.
Paketten çıkan günlüğün son sayfasında şunlar yazılıydı.
Bize tırnaklarımızı kesmeyi, beden terbiyesini, gizli masalları, oyunları öğretti. Az ışık veren güneşin masalı, dokuz semerli boğanın masalı, yeşil demirden sarayın masalı. Vücudumuza bakmayı öğretti. Tırnağını düzgün kesemeyenler olunca biz yapamayanları gösterirdik. En iyi ben yardım ediyordum. Tırnakları çadırın içinde beraber yakıp soluduk. Yeşil demirden sarayı görmek için. Bize çok masal anlattı. Sonra kızlar dilini tutamayınca büyükler masalları öğrendiler. Kutup ayısı da gitti. Kayboldu. Masallar, oyunlar, her şey kayboldu. Bir daha göremedim. Yerini bulamadım. Ama orası benden hiç gitmedi. Aramayı bırakamadım. Beraber yaptıklarımızı yaptım. O zamanki izci arkadaşlarıma sorunca masalları hatırlamadılar bile. Büyümüşlerdi. Ya da hatırlamak istemediler. Ben tek başıma aradım. Savaşacağım deyip değişimi tamamladım. Yine de yok işte. Bizi kandırdı. Anladım. Ben kutup ayısı değilim. Akılsız bir çocuğum sadece. Burada duramam artık. Ama ne olur siz de bakın. Yeşil demir sarayla dokuz semerli boğa. Yok, bir yanım inanmak istemiyor ama beni kandırdı. Her şeyi en iyi ben yapıyordum çünkü. Az ışık veren güneş falan yok. Bu gerçek. Bir tek siz okudunuz. Belki siz bulabilirseniz vardır.
Katipler, akli dengesi yerinde olmayan Onur Akalın'ın geçmişini araştırdılar. on iki yaşındayken izci kampına katıldığını ve yıllarca bu kampta eğitim veren çocukların kutup ayısı adını taktıkları Mahmut Soyer isimli bir eğitmeni olduğu bilgisine ulaştılar. Mahmut Soyer, zarftan tırnaklarla birlikte çıkan fotoğraftaki sakallı adamdı. Bu eğitmen bin dokuz yüz doksan bir yılında izlerini gizlemeye çalışarak aniden ortadan kaybolmuş, sonra bir ormanda ölü olarak bulunmuştu. Katipler Mahmut Soyer'in, yani gerçek kutup ayısının izlerini sürmeye devam edince, üzücü gerçeklere tanıdık bir adreste ulaştılar. Bu adres, Çınar ve Cihan'ın babalarının arkadaşı olan adli psikolog Doktor Faruk Kıvanç'tı.
Evet çocuklar, ne yazık ki bu olay gerçek. Üzeri örtülmüş çok acı bir gerçek. Meslektaşımdan öğrenebildiğime göre Mahmut Soyer denen bu hasta adam yıllarca kendini gizleyerek çocuklara eğitmenlik yapmış. Beden terbiyesi eğitimi. Kimsenin şüphelenmediği, aksine güvenip çocuklarını emanet edebildiği bir adam. Çocuklarla çok iyi geçinebildiği gibi hem onları hem kendini manipüle etmekte ustalaşmış biri. Yaptıkları için asla suçluluk duymadığı anlaşılıyor.
Tam olarak ne yapmış?
Tacizci. Beden terbiyesi eğitiminde tırnaklarını kesmeyi öğretirken onlara yanaşıyormuş. Sonra uydurduğu masallarla kendine göre bir dünya yaratmış. Zavallı çocuklar bu dünyaya inanmışlar. Masal faslı bitince kestikleri tırnakları küçük bir çadırın içinde yakıp solumalarını istermiş. Uydurduğu bu ritüel anlattığı masalların bir parçası gibi. Pis işlerini gizlemek için yarattığı bir kılıf.
Yeşildemir'den Saray hikayesi mi?
Evet. Yeşil demirden saray ya da az ışık veren güneş yok. Ama çocuklar, kötülük var. Katıksız, amansız, saf kötülük. Kamptaki çocukların babaları zengin, güçlü adamlar. Mahmut Soyer yakalanıp ifade verince gerçeği anlamış, adamı ortadan kaldırmışlar sanırım. Onur yaşadıklarının etkisinden kurtulamayınca bu acayip iş ortaya yine çıktı işte.
Biz mi onu bulduk, o mu bizi buldu pek emin olamadım.
Başından beri amacı tacize uğradığını anlatmaktı. Ama kandırılmış, kullanılmış olmayı gururuna yediremediği için normal yollardan söyleyemiyordu.
Şimdi hepsi kaybolup gitti.
Bizim neslimiz türlü bilgi bombardımanı altında alacakaranlığı başka şeylerle karıştırsa da kötülük hem gizlice hem de açıkça aramızda dolaşıyor. Saf, katışıksız kötülük. Türlü türlü perdenin arkasına saklanıyor. Başka başka kılıklara bürünüyor. Bazıları kişisel çıkarları, bitmek bilmeyen arzuları için bu kötülüğe çanak tutuyorlar. Ama biz araştırmalıyız. Aklımıza, tüm bilgimize, insanlık onurumuza tutunarak onu alt etmeliyiz. Biz, sıradan insanlar, savaşmalı, mutlak kötülüğe dur demeliyiz. İkinci bölümün sonu.